Muhterem Selim Bey ve refikası Şermin Hanımefendi, böyle bir günde, böyle bir günde, böyle dur dur bir dakika, kağıda yazmıştım. Hay Allah!
Al, al.
Tamam, soğan 225, zeytinyağı 750. Ay, affınıza mağruren bakkal pusulasını okudum. Hay Allah! Halbuki dün akşam evde hanımla birlikte hazırlamıştık.
Yorma kendini Hakkı Baba, nutuk çekmek sana göre bir iş değil. Hepiniz sağ olun, var olun. Bu evleri size yapmakla hakkınızın ancak çok azını verebildim. Size lütfetmedim. Siz her şeyi çalışarak kazandınız. Sağ olun.
Biz fakiriz, bize iki gözle bakana gözlük takar, dört gözle bakarız. Selim Bey gibi bir kocaya sahip olmak, dünyaya sahip olmaktan çok çok iyidir. Allah seni ona, onu da sana bağışlasın. İki dünyada beraber olun.
Evlerinizde barış ve şenlik içinde oturun arkadaşlar.
Ekrem Bey, eşi ve kayınpederi geldiler.
Buyursunlar. Ekrem Bey uzaktan akrabanız olduğu için hürmette kusur etmeyeceğim. Merak etmeyin Şermin Hanım. Yeter ki mutlu karı koca oyununu başarıyla oynamaya bakalım.
Bu ziyaretin sizden çok beni rahatsız ettiğini anlamanızı isterdim. Gösterdiğiniz inceliğe ayrıca teşekkür ederim. Geçmiş olsun Şerminciğim. Rahatsızlığını balayı seyahatimizden döndükten sonra duydum. Ne kadar üzüldüm bilemezsin. Teşekkür ederim.
Bol bol boncuklar.
Vah vah! Ne kadar süzülmüş benim güzel Şermin'im. Sana anlatacağım neler var bir bilsen.
Yavrum, maşallah. İşte böyle Selim Beyciğim, ne zaman şöyle esaslı bir iş çevireyim desem, eksik olmasın bizim damat hemen elimi kolumu tutar. Benim büyük projelerimi ancak sizin gibi büyük iş adamları anlayabilir. <laughs>
Daha önce de gezip görmüştüm ama bu sefer bambaşka bir güzellik buldum gittiğimiz her yerde. Herhalde Ekrem'le beraber olmamızın tesiri.
Belediye meclisine girmenin sonra da reis seçilmenin yoluna bakıyorum inci. İki camiyle bir tane mektep tamir ettirdim. Gaz gelecek yerden tavuk esirgenmezdirler. <laughs> Kızlı bir kayfiyle bir tane pavyon açmayı düşünüyorum. Münasiplik mi?
Pek münasip düşünüyorsunuz efendim.
Ya ne demezsiniz, çok münasipliktir efendim. <laughs>
Kim o?
Benim.
Bir şey mi arzu ettiniz?
Biraz konuşmak istiyordum sizinle.
Özür dilerim, yatak kılığımlıyım. Söyleyeceklerinizi yarın söylersiniz.
Anlıyorum. İyi geceler Selim Bey. İstemiyor beni. Hor görüyor. Kendine layık bulmuyor besbelli. Allah'ım! Yoksa bu adamı seviyor muyum? Beni severken reddetmiştim. Artık sevmediği meydanda. Şimdi de reddedilmek sırası bende mi?